Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir ee, Roblox videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Şey, nasıl başkasının hesabı alınır onu göstereceğim. Mesela onun almak için birinci kara adamın ismine ve şifresi lazım. Birinci şey neydi? Um, şey ismi bilmeniz lazım ve şifreni. Eğer bir hesabınız yoksa hemen girip eğer şifresini ve ismini biliyorsanız onları yazacaksınız. Eğer şifresi doğruysa girebilirsiniz. Ama oyundan ban yemeniz mümkün. Yani o da her defa yemiyorsunuz. Eğer şanslıysanız yemiyorsunuz. Şimdi ben size gösteremeyeceğim çünkü oyunu silemem. Robux vurdum o yüzden. Bugün vurmadım da hangisi ha, vurmuştum. Şimdi bugün sizlerle birlikte Murder Mystery iki oynayacağız. Yani şunu ee, hemen çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, girdik. Şöyle girelim. Bu arada arkadaşlar, son zamanlar attığım short videolarını hiç kimse izlemiyor ve benim videolarımı izleyip remixle sesimi çalıyorlar. Abi neden yapıyorsunuz bunları? Onun yerine abone olun, bir şey, kanal doğru düzgün haline gelsin ya. Ha bu arada adamlardan elit petini aldım. Şimdi bakalım kabul edecek mi? Kabul etse elit petin koyacağım. Bakalım ne koyacak. Tamam. Gece ateşi falan. Pusin. Neyse şaka şaka şaka. Kabul. Hadi sen ikinci kırk dokuzsun. İyi bir adama benziyorsun. Elit peti hadi ne verirsin? <gasps> Abi çok iyi şey veriyordu. Şaka gibi. Minik olsaydı. Oh. Abi bismillah be. Daha oyunda bir yürüyelim bir bir. Tak Takis. Takis'in setin giymiş adam bildiğin. Bu arada arkadaşlar yine Murder Mystery iki'den çıkıyoruz. Şeye gideceğiz. Um, Ee, neye girelim? Nereye girelim? Nereye girelim? Ee, şu ne? Zanaat Taygın. Şuna girelim bakalım nasıl bir oyunmuş. Böyle Minecraft blokları falan var. Minecraft serisinin gelmesi için en az bir bu videoya bin like istiyorum. bin like gelmesi tabii ki de gelmeyecek. Silahı uzattılar, kalem tuttum, yazdım, söyledim. İllegal hayatlara şahit oldum, gördü gözlerim. Onca dostumuz cezaevinde gördük her şeyi. Anca yargılar var, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar. Susturamazlar, bizi susturamaz. Arkadaşlar ya, şeyin geri gelmeyini istiyorsanız yorumlara abi gelsin. Ben çalışıp onu düzeltmeye çalışacağım. Kendi sesimle. Silahı uzattılar, kalem tuttum, yazdım, söyledim. İllegal hayatlara şahit oldum, gördü gözledim. Bu arada arkadaşlar bu kanal elli abone olursa ee, bir tane yapabilirsem, eğer bu kanal yüz abone olduğunda şarkı yapmaya çalışacağım. Silahı uzattılar, kalem tuttum, yazdım, söyledim. Hayatlara şahit oldum, gördü gözlerim. Anca dostumuz cezaevinde gördük her şeyi. Anca yargılar var, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Bu arada arkadaşlar şimdi ee, nasıl evde yapacağım? Stüdyo falan kiralamanız lazım. Onu ben telefondan arka planlı müzik yaparak yaparım arkadaşlar, merak etmeyin. Video yüz abone, şarkı yüz abone olduğunda gelecek. Kenarda oldu kırk birimiz var, güzelsin. Silahı uzattılar, kalem tuttum, yazdım, söyle. Hatta bu videoya yüz like gelirse yapıyorum hadi. yüz like gerçekten de gelmeyecek. Neden boşuna kendimi yorayım? on bin, bin istiyorlar falan. Bize hiçbir abone falan gelmiyor. on bin, yüz bin, iki milyon.
Bu oyun kasıyor ya. Şundan çıkalım bir. Arkadaşlar yorumları yazın. Ne yapacaktık? Ne diyecektim ben?
Bunu döyüblər, geyib atıblar. Və görmürsən, döyürlər.
sıfır bir ee,
Döyəndən sonra geyib paltanı götürüb geyib atıb.
abone ol. Bakalım ne gelecek abone ola. Ne? Samet abiyi kurtar ol. Bir kişi var abi, şaka mı? Lütfen YouTube challenge'ıma abone. Bakalım buna beş kişi girmiş. Silahı uzattılar. Kalem tuttum yazdım söyledim bildik. Arkadaşlar böyle gerçek hayat videoları da istiyorsanız daha dış ses seçmedim. O yüzden daha gelemeyecek bir süre o videolar. Silahı uzattılar. Kalem tuttum yazdım söyledim. Ama ee, neydi? Ya neydi ya? Silahı uzattılar, kalem tuttum, yazdım söyledim, illegal hayatlara şahit oldum, gördü gözlerim. Onca dostumuz cezaevi Eğer bu video analizlerine bakacağım. Yok. Bu video e, bu kim lan? Bunu bir sil. Yok git ya. Evet arkadaşlar, bugün siz şimdi şu Roblox'tan çıkalım, zaten hiçbir işe yaramıyor. Arkadaşlar benim o kadar mega kutu açtım ki herkese bir tane mega kutu veriyorlar haftada her defa. Bana vermediler. Yani gerçekten. Kendi kendi ilk hesabımın benden çok kupası var. Ama ona verdi, bana vermedi. Şaka gibi. Gretel Nurki'ne vermiş. Aa, günlük hediye. Aa, yeni karakter geldi. Ne ara geldi oğlum? Benim mesaj gelmedi. What? Ne? Yeni karakter tamamen.
Abi profil fotoğrafı da değişmiş. Abi.
Nə olub ay qızım?
Destansı mı?
Elnur sakit dur. Niyə sıxılırsan? Niyə sıxılırsan ki?
Ender. Hangi enderlik? Hangi enderlik bu?
Mənim yanımda da telefona baxırsan da.
Gizemli açabiliriz. Kaç T L? Oo, bayağı pahalıymış, pahalıymış biraz. iki yüz dokuz elması düşmüş. Silah uzattılar, kalem tut. Bu arada arkadaşlar mega kutularda kaç tane mega kutu açtınız yorumlara yazın. Ben bir e, yetmiş dokuz elmas alıp yetmiş dokuza az kaldı. yetmiş dokuz elmasımı alıp buradan iki tane mega kutu açacağım. altı gün kaldı gitmesine. Şey sekiz tane yedi tane olacak mega kutum. Buradan da her haftada bir tane veriyor. Oradan sekiz olacak. Maalesef alamayacağız. <laughs> Ödül şansları başla. Bakalım mega kutudan kaç nasıl şansla geliyor. Hemen bakalım. yirmi miktar. yirmiden altmışa kadar. Olasılık yüzde on sekiz virgül yetmiş üç. bin olması da sıfır virgül otuz yedi. Toplam on dokuz virgül on. Güç puanı onda yirmi. Bir dakika. Savaşçılar en değerli olasılık. Destans efsanevi derecesine bakın arkadaşlar. Efsanevi bana mega kutuda hiç geldi mi bilmiyorum ama geldiyse bayağı şanslı günümdeymişimdir. Angelo'nun şeyine bakın. En altta kimin olduğu? Ne? Abi. Abi şuna bakın abi. Abi şaka gibi şu. Nutkum tutuldu. Bu, abi. Villa bu kadar. Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar video bitti. Ekranda sağda ve solda iki tane video çıktı. Eğer izlemediyseniz sağ, tıkla, sağ sol tıklayarak onları izleyebilirsiniz. Sağ solda iki tane çıkan video tıkla tıkla tıkla. Aa, daha oyuna gelmemiş. Kutular gidince gelecek. Sağ solda iki tane çıkan video tıkla tıkla tıkla. Sağ solda iki tane çıkan video tıkla. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.